Çileğin ikinci videosuyla yine birlikteyiz. Topraksız tarım çilek e, serinin devamı. Şimdi gördüğünüz üzere tek bir meyve var şu anda. E, üzerinde e, arkasından pek fazla güçlü bir şekilde e, çiçek gelmiyor. Çok zayıf geliyorlar. Bunların daha iri ve güçlü gelmesi lazım. Bunun sebebi tamamıyla gübrelemeniz. E, gübrelemeniz ya profesyonel olacak veyahut e, size e, basit bir danışmanlık veya basit bir gübreleme reçetesiyle e, ard arda e, çiçeklenme, sürekli e, ürün elde etmeyi e, sağlayacaktır. Bunun için ya e, profesyonel gübreleme ile e, A B tank olarak iki tanka ayırır. E, gerekli besin elementleri gerekli miktarlarda, onları ilerleyen e, videolarda söyleyeceğim. E, veyahut e, çektirme usulüyle e, organik madde, üstten e, amino asit, bitki besleme, e, bitki koruma ürünlerini kullanarak e, ilerleme kaydedebilirsiniz. Meyveleriniz bu şekilde iri olur. E, bunun iri olmasının sebebi kalsiyum, potasyum e, çektirme yapabilirsiniz. Bakın şurada da bakın yine çok güçlü geliyorlar. Yani tahminen e, bir tanesi otuz otuz beş gram gelecektir. Yani bu da bir kilograma e, hemen hemen çok rahatlıkla doldurur yani. Hiç problem yaşamazsınız. Satış konusunda da çok rahat olursunuz. Oldukça e, meyveleriniz iri olur. Yapıları düzgün olur. E, şale kaba dizdiğiniz zaman çok rahatlıkla her yerde satabilirsiniz. Herkese iyi günler.